Merhaba, ben Halil İbrahim Yüksel. Varmı uygulamasının kurucusuyum ve Sektörün İncisi programında Varmı uygulaması hakkında merak edilen soruları yanıtlayacağım.
Peki bir subaya soruyoruz. Savaşçı olmakla girişimci olmak arasında ne gibi benzerlikler var?
Savaşçı geçmişimiz arazide, doğada yaşayabilen insanlar olarak şunu diyorum, yani her şeyimi kaybetsem ne olacak ya? Ben doğada bir çadırla yaşarım. Fikri aslında inanılmaz bir özgüven veriyor.
Peki Varmı rakiplerinden nasıl fark yaratıyor?
Boşluğu dahi doldurabiliyor. Anlık ihtiyaçları da giderebiliyorsunuz. Yolda kaldığınız an en yakın benzinciden hizmet ilanı vermiş bir var ben diyoruz hizmet verenlere. Bir var benden yakıt getirtebilirsiniz. Usta bulabilirsiniz. Çekici çağırabilirsiniz o an. Şey örneği var. Okul işten geleceksiniz. Çocuğunuzu alacaksınız servisten. Yetişemiyorsunuz ama. Kaza olmuş. O an çocuğu kim alacak? Hemen çocuğunuzu alabilecek servis ablasını bulup çocuğunuzu aldırabilirsiniz. Bu pratiklikte komşudan akşam yemeğini alıp evinize geçebiliyorsunuz. Hayatın her alanında, her detayında insanların yardımlaşmasına imkan tanıyan.
Halil İbrahim Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Varmı uygulamasının hikayesi nedir? Nasıl oluştu bu fikir?
Varmı uygulamasının hikayesi aslında kendi ihtiyaçlarımı çözmek için oluşan bir fikirdi. Meslek, eski mesleğim benim subaylık. Hatta özel kuvvetlerde çalışıyordum. Köpek sahiplendim. Bekarım. Yani hayat tarzımda bazı hizmetleri paylaşabileceğim kimse yoktu. Hani Ankara'da yaşıyorum sabit. Görevler, tatbikatlar bunlar bitmeyen faaliyetlerdi. Köpeğime gönüllü bakan komşularımız oluyordu ama tabii çok tekrar ettiği için ben de artık rica edememeye başladım. Para teklif etsem ayıp kaçacaktı. Kabul de etmeyecekler zaten biliyorum. Ama dedim ki keşke bir platform olsa. Zaten bu kişilerin hayat akışlarına uygun hizmetler bunlar. Seve seve de bakarlar ve kazanırlar da. Araştırdığımda bunun tam karşılığı bir uygulama, bir sistem yoktu. Onun dışında evcil hayvan bakımı değil. Yani apartmana giriyorum, güzel güzel yemek kokuları geliyor. E, sipariş vermekten bıkmışım. Diyorum ki ya şu kazana ben de ortak olsam, komşunun pişirdiğini yemeğe ben de ortak olsam, parasını versem, mutfak alışverişi mi olur, ne olur? O da bu fikri pekiştirdi. Yani komşudan akşam yemeği yerine bilen bir uygulama oldu zaten Varmı. Yani iki gün İzmir'e gidiyorum, ailem İzmir'de. Annem şikayetçi oluyor, oğlum arabayı hiç yıkatmıyorsun diye. E, arabayı yıkatmayı sevmiyorum. Yarım günlük iş o. Yani dedim anneme, artık bu fikir de iyice olgunlaşmıştı. Dedim anne sabret biraz, ben bunu çözeceğim dedim. Sonra bu uygulamayı yapmaya başladım. E, uzun da sürdü yani, hala diyor bak tamam benim arabamı hala, hala yıkatmadın ama diyor. <laughs> Ama yayına çıktık. Son bir aydır yayındayız ve çok güzel ilerliyoruz. Aslında şu an Varmı'nın geldiği yerde Varmı'nın ne olduğunu Aykut Elmas çok iyi anlattı. Aslında isterseniz bir Aykut Elmas'ın videosunu da izleyelim. Daha iyi fikriniz oluşacak zaten.
Ben çıkıyorum. İyi günler. Ben çıkıyorum. Güle güle babiş.
Ee, bir, bir dakika. Kimse benden harçlık istemiyor mu? Yo, paramız var ki. Sizin paranız var. Sizin sadece paranız Monopoly de olabilir. Bu evin tek çalışanı benim. Siz nereden? Boşaltın bakayım cepleri. Hakikaten paranız var. Kadınlar kötü yola düştü. Oğlum da hırsızlığa başladı ha? Aşk olsun baba. Ben akşam yemeklerini fazla yapıyorum. Öğrencilere makul fiyattan veriyorum. Ben de gündüz mesaide çalışanların köpeklerini gezdiriyorum. üç beş rapçi olmak isteyen çocuklar var, onlara ototun basıyorum. Hem ben niye kötü yola düşemiyorum? Bu iş olmayan işleri nasıl nakde dönüştürdünüz? Var mı? Ne var mı? Hayır, uygulama var mı? Vardır. Öyle değil bak. Var mıya giriyorsun. Burada profil açıp yeteneklerini, yapabildiklerini yazıyorsun. Musluk tamir etmeden fal bakmaya kadar kimin neye ihtiyacı varsa sana ulaşıyor. Baba süs havuzu mu dahası, senin bakış açın mı? Yani niye? Ben niye kötü yola düşemedim? Ben onu anlamadım, ona takıldım. Hırsızlığın neyini beğenmedi? Sorun bu mu?
Peki bir subay olarak bu fikir için her şeyi geride bırakmak zor olmadı mı? Bunun yanında ne tür zorluklar yaşadınız?
Çeşitli zorlukları oldu. Bilmediğim bir sektör. Çözümüne inandığım bir alandı. Yani aslında biz Varmı'yla bulduğumuz çözüme yüzde yüz böyle aşığız, işte biz bu sorunu çözdük demiyoruz ama bu soruna çok inanıyoruz. Böyle bir sorun var, böyle bir iletişimsizlik var toplumda ve bu inanç göze alınan riskleri aslında küçültüyor. Yani önemsizleştiriyor. İnanç var ortada ve zaten meslek hayatında yaptığımız iş gereği bazen hiç kimse olmayı göze aldığımız kariyerimiz var. Bir girişime girdiğinizde hiçbir şey de olmayabilir, başaramayabilirsiniz de. Bunu ama göze alabilmek lazım. E zaten daha uç anlatımıyla ölümü göze almış bir <laughs> insan olarak başarısızlığı da göze alarak yola çıkmak çok da aslında zor olmadı.
Genelde yazılımcı olanların teknoloji girişimcisi olduğu ile ilgili bir algı var. Bu durumun size yansımaları nasıl oldu?
Ben bu işe başladığım zaman bazı arkadaşlarım da aradılar. Sonuçta özel kuvvetçi bir geçmişim var. Bordo bereli. İmajı biraz farklı toplum algısında. Ben şöyle görüyorum aslında. Ben bir organizasyon kuruyorum ve onu yönetiyorum. Genelde yazılımcılara atfedilir girişimci olmak. Yazılımcı girişimci olacak diye bir şart da yok. Çünkü bir yazılımcı girişimci olmaya karar verdiyse kısa süre sonra zaten yazılım yapmaması gereken durumlar ortaya çıkacak. O kadar çok işi olacak ki. E, o yüzden ben olayı organizasyon kurma noktasında görüyorum. Bu yüzden iş hukuku, bu yüzden pazarlama kitapları, ya bu alanlarda işime yarayabilecek konularda kitaplar okuyarak, araştırmalar yaparak, eksikliklerimi tamamlayarak, insanlarla konuşarak bu işi olgunlaştırmaya çalıştım. E zaten mezuniyetimiz de yani okuduğumuz okulda sistem mühendisliği, sistem kuran adamlarız. Sistem kuruyorum yani şu an.
Peki bir subaya soruyoruz. Savaşçı olmakla girişimci olmak arasında ne gibi benzerlikler var?
Savaşçı olmakla girişimci olmak arasında girişimci olmak daha zor. <laughs> Çünkü ya tabii çok benzerlik var. Şöyle bir his oluştu. Bunu yani çok rahat söyleyebilirim. Girişim bir şeye atılıyorsunuz, bir yola çıkıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya olmazsa Fikri rahatsız eder. Yani ne kadar itmeye çalışsanız da arkadan rahatsız edebilir. Savaşçı geçmişimiz arazide, doğada yaşayabilen insanlar olarak şunu diyorum, yani her şeyimi kaybetsem ne olacak ya? Ben doğada bir çadırla yaşarım. Fikri aslında inanılmaz bir özgüven veriyor. Hayatı basitleştiriyor aslında. Çok şeye ihtiyacımız yok bir şeyleri yapmak için. Hayallerimizin peşinden gitmek için. Sadece bize toplum bazı yaşlarda, bazı işte zamanlarda bir şeyleri edinmiş olmamız gerektiği baskısını ve mesajını veriyor ve biz oraya gitmeye çalışırken o kazanım oralara varamamak, o kazanımları elde edememek endişesi yaşıyoruz. Şu an yani benim yaşımdaki insanların, otuz sekiz yaşındayım. Daha fazla bir oturmuş düzen beklenir, çoluk çocuğa karışması beklenir ama ben hala hiçbir şey olmamayı göze alarak ilerlemeye cesaret ediyorum. Çünkü bu savaşçılıktan kalma hayatı basite alabilme yetisinden kaynaklanıyor zannedersem.
Varmı ile yaratmaya çalıştığınız dünyayı biraz tasvir edebilir misiniz? Hayatlarımızı nasıl değiştirecek Varmı?
Varmı dünyayı bize bir şirinler kasabası haline getirecek. Herkesin bir yeteneği ve becerisi var ve herkes herkesten hizmetleri, becerileri alarak kazanabiliyor. Kazanç da elde edebiliyor. Varmı insanların üzerinden yemek yiyebildiği, hizmet ihtiyaçlarını giderebildiği, daha sonra eğlenebildiği, ulaşımını sağlayabildiği büyük bir ekosisteme doğru gidecek. En iddialı deyişiyle aslında Varmı gelecekte Google'ın hizmet için olanı istikametinde ilerleyecek yani.
Peki Varmı rakiplerinden nasıl fark yaratıyor?
Şimdi benzer uygulamalar veya benzer platformlar biraz daha ustalık, nakliye, ev temizliği gibi kült hizmetlere odaklanmışlar. Bunlarla biliniyor ve sistemleri buna yönelik bir kurguyla kurulmuş. Varmı ise en ufak boşluğu dahi doldurabiliyor. Anlık ihtiyaçları da giderebiliyorsunuz. Yolda kaldığınız an benzin, en yakın benzinciden hizmet ilanı vermiş bir var ben diyoruz hizmet verenlere. Bir var benden yakıt getirtebilirsiniz. Usta bulabilirsiniz. Çekici çağırabilirsiniz o an. Şey örneği var. Okul işten geleceksiniz. Çocuğunuzu alacaksınız servisten. Yetişemiyorsunuz ama kaza olmuş. O an çocuğu kim alacak? Hemen çocuğunuzu alabilecek servis ablasını bulup çocuğunuzu aldırabilirsiniz. Bu pratiklikte komşudan akşam yemeğini alıp evinize geçebiliyorsunuz. Hayatın her alanında, her detayında insanların yardımlaşmasına imkan tanıyan, bizim de düşündüklerimizin ötesinde eminim kullanıcılar ya ben burada bunu da yapabilirim diyerek kullanımı daha da elverişli, daha da etkili hale getirecektir zaten zamanla. En büyük farkımız herhalde bu. Hayat içerisinde her detaya nüfuz edebiliyor ve doğrudan iletişim sağlatıyoruz. Ve algoritmalarımız da şöyle bir şey yapıyor. İyi hizmet verenleri, kaliteli hizmet verenleri, müşteriye hızlı cevap verenleri sistem üzerinde yukarıya doğru taşıyor. Zaten e, uygulamayı açar açmaz direkt karşınızda sizin için en optimize edilmiş kişileri görüyorsunuz ve doğrudan temasa geçebiliyorsunuz. Ve o kişiler sizin yanınıza gelebilecek kişiler olduğu için onları görüyorsunuz. Biz direkt çok uzaktakileri, sizle konuşsanız da işinize yaramayacak kişileri göstermiyoruz. Biraz kurgumuz, algoritmamız bu şekilde çalışıyor.
Halil İbrahim Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Girişimci arkadaşlara aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Bütün girişimcilerin hikayesi farklı farklıdır. Çünkü herkesin başladığı nokta farklıdır. Kimisi başlarken cebinde parasıyla başlar. Kimisi network'ü kuvvetlidir. Kimisinde ikisi de vardır, kimisinde ikisi de yoktur. Ha, ikisi de yoktur ama o kişi o sektörün içine doğmuştur. Orada çalışıyordur, yazılımcıdır ya bir marketing tarafıyla ilgileniyordur. Bir görgüsü, argısı oluşmuştur. Ha, bende üçü de yoktu başta da. Hani üçü de olabilir. Yani eninde sonunda cebinde parası olmayan arkadaşlar yatırım arayacak zaten. Yatırımı ararken de şöyle bir tavsiye verebilirim. Eninde sonunda gerekecek bu. Kimden yatırım aradığınız önemli ve yatırım aradığınız insanların gerçekten çok bilir kişi olduğuna da moralinizi bozmasın bu insanlar. Çünkü ben İstanbul Boğaz kenarı eşrafı dediğim tuzu kuru yatırımcı camiasının hep koşan atı koşturmaya meylettiğini Türkiye'de, yani zaten kazanıyorsa yatırayım deniyor. Melek yatırımcı deniyor ama venture gibi tavır alıyor. Yani hayallere ve projeye yatırım olayı çok yok. Bu konuda hayal kurmayın. Buna yatırım yapacak kesim içinde üreten, bir işi kurmuş ve büyütmüş sanayicilere gidin derim. Bu insanlar maceracı insanlardır. Bu insanlar hayallerinize ortak olabilirler. Ve hani İstanbul Boğaz kenarı yatırımcıların zaten araya bir sürü ajans filtre sokar. Aynılaştırır projeleri. Öyle görüşemezsiniz de zaten direkt. O ajanslar zaten bu ekosistemi aşağı çekebiliyor. Belli işte formaliteler var, evraklar var, bunları tamamla, bu şablon, tamam hepsi yapılması gereken şeyler ama ama nasıl yapacağını bilmeyebilirsin. Fikrin var, çok güzel bir fikir, enerjin var, adanacaksın ama bu tür yani bürokratik şeyler diyeyim takoz olabiliyor. Ya da hiçbir girişimi olmayan bir yatırımcı size girişimle ilgili nasihat veriyor. Ciddiye alıyorsunuz. O yüzden bildiklerinizden de emin olun. İnanın. Hani çok çalışın, inancınızı kaybetmeyin. Olayını herkes söylüyor ama tabii kendinizi devamlı sorgulayın bir yandan da. Doğru olabilir mi? Doğru yerde miyim? Ee, ve en çok kafanızda zaten bu yoracak. Daha iyisini yapıp yapmamak yine size bağlı. Siz yapıyorsanız daha iyisi var. Yaptığınızın daha da iyisi var mı? O soru hep yoracak ve bu yorgunluğa, mental yorgunluğa hazır olun. Birer savaşçı çıkarın içinizden çünkü savaşçılığa çok benziyor. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım VARMI ile ilgili aklınızda olan soruları yanıtlayabilmişimdir. Hepinize çok teşekkürler.